Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Er Ömer Erkan. Bugün sizlerle şey yeni bir oyun yükledim. FIFA ile ilgili, yani kartlarla ilgili. İsmi Smoq Games yirmi üç dreiundzwanzig yani. Ben iPhone'da oynuyorum. Arkadaşlar şimdi bakın ben e, burada kart yapacağız. Bak bayağı para yaptım. bir milyon dört yüz kırk iki bin yüz yetmiş bir e, para yaptım. Bakın size önce e, maç da yapacağız. Bak size önce e, oyuncularımı göstereyim. Bak kadromu göstereyim size. Bakın kadrom böyle şu anda. Bugün oy- yükledim daha oyunu. Şimdi arkadaşlar sizlerle ilk şeyimizi açacağız. Pack. Kartlarımızı bakalım. yüz seksen binlik açıyoruz. Icon pack açtım. doksan kim çıktı? Dialgis çıktı. Hoş çıkmadı ama beğenmedim. Öbür bir daha aynısından açtık. Ve doksan Stürmer Butragueño. Arkadaşlar satıyorum bunları da. Çünkü bende Stürmer var. Şimdi bakın sizde bile plus pack açalım. kırk beş binlik arkadaşlar. Upamecano çıktı. Next pack. Bir şey çıkmıyor. Talisca. Anderson Talisca. Bunu da şey yaptım. Oho güzel bir şey çıktı. Güzel bir şey. Kim bu? Ve Nakata. Bunu da güzel para ediyor. elli altı bin iki yüz yetmiş. Bu da gitti. Aynı şeyden bir daha çıktı. Bakayım be. Dempsey. Hiç sevmem. yirmi bin. Çok az. Next pack açıyoruz. Grau Diol. Bir tane daha açtım. Arkadaşlar bu Pusa Konami azıcık değişik bir şey oluyor. Hep aynısından açınca güzel vermiyor. O yüzden şimdi şey light round round'a girdim. Bakın burada yüz otuz binlik pack var. Ben yüz otuzluyu gönderdim. Ne çıktı? England'dan Crouch çıktı. otuz iki bin şeyi var. Beğenmedim hiç. Çok para verdim bir de. Böyle çok. Şimdi arkadaşlar bir şey açacağım. Bakın Pusa Konami, bana güzel bir şey vermezsen sen adam değilsin diyorum. Bakın şimdi nasıl ağlayacak, bana güzel bir şey verecek. Hatta bak Plus Packs'e gireceğim. Buraya girdim. İlkinden hep çıkmıyor. İkincisinde çıkacak. Ya da dördüncüsünde çıkacak. Ya da evet dördüncüsünde çıkacak. İkincisi Ben haydi Pusa Konami. Bunu ver Konami, bize ver Puk. Hayır. O zaman altıncıda çıkacak. Anladım ben. Anladım. Altıncıda çıkacak. Haydi haydi haydi. Hep Brazilian geliyor arkadaşlar. Bitmedi ya. Haydi. Bak ne dedim. Be altıncıda gelmiyor mu? doksan dört. Casemiro. Casemiro arkadaşlar. Acaba kaç para? sekiz yüz on iki bin dört yüz yetmiş. Bakın ne dedim. Arkadaşlar ben direkt Casemiro'yu bir kadroma eklemek isterim. seksen üçlük kim çıktı lan orada? Dur bir arkadaşlar kadroma gidelim hemen. My Club Squad. Ay dur dur. Casemiro sen şimdi sadece G D M oluyorsun. My Club. Bende G D M yok ki. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Arkadaşlar Casemiro'yu satarım o zaman. Çünkü takımımda oynayabilecek yer yok onda. Arkadaşlar gel bir maç atalım. Friendly match. Oy bak rakibimizin kadrosuna bak ne güzel. Zidane her şey. Tamam kaybettik arkadaşlar. Gerrard. Bak şimdi. Şu an sıfır sıfır. bir sıfır onun için. Hocam benim takım niye çok? iki sıfır. Hocam ben benim kadromu hiç sevmiyorum ha. Vurun lan. Hocam ben kırmızı mıyım? Neyim bilmiyorum arkadaşlar. Hocam mavi kırmızıya pas veriyor, gol atıyor. Ne biçim bir şey bu? üç bir. İkinci şeydeyiz. Ronaldo hastaneye gitti. Gerrard da kart aldı. Ne biçim kart oluyor? Bir gol atmadı bunlar. Ya arkadaşlar üç sıfır kaybettik. Hiç güzel değildi bence. Puh, senin adamlığınıza tüküreyim ben. Bu Casemiro'nun daha başka oynayacak yeri de yok ya. Uf. Oğlum ben bu Casemiro'yu bir K'ya değil. Ne bir K'sı? Ben bunu bir bin iki yüze satmak isterim. Bakalım olur mu? Ama güzel ha.
Şunu da keşke şey yapmasaydım ya. Şimdi e, devam açalım arkadaşlar. Plus pack. kırk beş binlik gömşürdüm. Bakın bu sefer de altıncıda güzel bir şey çıkacak. Hissediyorum. Hisset, hissettim, hissettim, hissettim. Pogba çıktı arkadaşlar. Pogba. Oho. Barella diyecektim. Ne Barella'sı ya? Barella ayıkmış gibi. Çüş, doksan üç binlik şeyi var lan. İyi. Hocam ne? Kaçıncıdayız? Dördüncüde mi? Üçüncüde mi ne? Bence dördüncüdeyiz. Bakalım. Beşincide arkadaşlar. Beş dedim. Beş. Beş dedim. Ne dedim? Ama bu ne ya? Beşte güzel bir şey çıkacaktı. Ay altı mı dedim? Evet altı dedim. Bunda mı? Yok. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi direkt başka bir şey açalım. Çık çık. Hmm. Light round. yüz otuz binlik gömşürdüm. Şimdi seksen yedilik Drogba bir daha geliyor. Galatasaray şeyi. Oyuncusu. Darmian da geliyor yanında. Hiçbiri lazım değil. yüz kırk beş bin ediyorlar. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi aynısı bir daha yok. Şimdi yetmiş binlik açtım. yetmiş binlikten seksen altı. Bakalım. C Gerrard geldi. Bir de Hernandez geldi. yetmiş dört bine verdim gitti. İyi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir bitmedi. Bir bitmedi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi plus P K'e gireceğim. Ya da yok. Icon açıyorum. Icon'a bastım. Bakalım ne biçim bir icon verdin. Mateos ver diyecektim. Mateos mu lan? Ah, Schweinsteiger. Bende var zaten. Çok güzel ha. yüz kırk yedi bin etti adam. Geç bu. Ah. Gattuso. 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 Hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Kim bu Mateos? Vallahi Mateos. Ama senin şeyin değişiliyor mu kral? Yoksa alamam. Bunu da son açıyorum. Kim çıktı Yunanistan'ın neyse artık. Litman'ın. Güzeldi parası. Şimdi bir girelim bakalım. Mateos'un şeyi değişiyor mu diye. Oynama yeri. Mateos neredesin? Here. R M oluyor. R M yaptık. Ama bende R M de yok. C B oluyor. C B yapalım o zaman. Bende C B var mı acaba arkadaşlar? My Club Squad C B var.
Mateus. Su dur. Tamam, koydum Mateus'u. Tamam, daha iyi oldu bence Mateus. İyi ki çekmişim Mateus'u arkadaşlar. Şimdi ah boynum ağrıdı ya. Şimdi gel bir, bir kere bir draft yapalım. Draft. Hangi şeyi alalım? dört dört bir dört bir alacağım. Uy hocam ne diyorsun? Modric. Arkadaşlar direkten Modric çıktı. Haaland Totti. Hocam ne oluyor? Hocam böyle devam gitsin. Ya çok güzel değildi ama idare edilir. Şimdi çok güzel, çok güzel, çok güzel derken Valverde'yi alalım. İnşallah kadrodan daha güzel bir şey çıkar. Coman, Mane, Mane tabi. Mane, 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 Mane. Aha Casemiro. Money, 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 money. Cancelo. Bakalım haydi bir Ramos bekliyoruz. Oo Araujo. Ramos, Ramos buradan Ramos. Çıkmadı be Talbi. Buradan da hmm, Hakimi diyecektim. Dilimden döndü ama böyle oldu. Donnarumma dondurmam. Şimdi bakalım. Kaleci çok iyi. Boş ver, bu lazım değil. Olmuyor. Shaw aldım. G B. B. Bakalım bundan. Evet, Shaw'u şeyin yerine koydum işte. Şimdi bunu aldım. G B. Ee, bunu da lazım değil çünkü orada çok iyileri var. Fabinho. Kimi alsam? Dur bir, bende R M var mı? Yok. Hmm, Doch olması lazım. Var. R M aldım. Tella. Değiştirdim. Şimdi Tielemans. Onu kime alayım ya? R M, C M. Ciğerim kuzu kara delim. Ben hmm, bunu aldım. Valverde ile değiştireceğim. Valverde. Valverde daha iyi ama Valverde'yi koyalım. Şimdi kim çıktı? Kore'den Stürmer çıktı. Keşke onu almasaydım ya. Güzel çıktı ha ama. G B R M G B G B G B G B G B. İnşallah daha iyisin. Eh, bu daha iyi. Aynısıydı zaten ya.
Bunu aldım. Sen bundan. Uy, bu bundan daha iyi. Bunu bırakacağım. Torreira. Galatasaraylı. L M aldım. Bakalım Mane'den daha iyidir belki bu. Değil. Hocam lütfen güzel şeyler hocam. İsmail'i hiç sevmem onu. Kısa çakmasım geliyor hep ağzına. Hocam bu güzel olsun ama ya. Bu güzeldi. Tamam arkadaşlar, hemen direkt kaybedeceğimizi anladım. Çünkü şimimiz hiç yok. Bunu alalım. Finish. Şu reklam bir bitsin. Arkadaşlar kazanırsak ne yapacağım söyleyeyim mi? Hmm, maç online yapalım bakalım. İnşallah kötü şeyler çüş ama ya. Tamam arkadaşlar, kaybettiğimizi biliyoruz. Adamın otuz üç şeyi var. Bende hep yirmi oluyor. Nasıl alıyor bu insanlar direkt otuzu ya? Saka free kick. Çüş, Saka free kick golü attı resmen. Ne oldu ya? Hocam biz de bir gol atalım. Niye hep bu rakipler? Ya hep iki sıfır oluyor. Ben bıktım ama ya. Kim gol atacak bu sefer bakmıyorsun. üç sıfır. Hocam istersen on sıfır yap. Bitti işte. Ya arkadaşlar ben çok gıcık oluyorum. Draft'ı da yaptık, onu da yapamadık. Şimdi bir kere daha şey atacağım. kırk beş binliği. Ben gözlerimi kapatmıyorum. Bak şimdi. Buradan güzel bir şey çıkacak. Bundan sonraki. Pogba çıktı. Bakın. Bak şimdi. Bundan güzel bir şey çıkacak. Bir. Bak ben vallahi bile gözlerimi kapattım. Bir. İki. Yok ben bunu açıyorum. Bir, iki, üç. Açtım. Ne dedim? Rivaldo çıktı. İyi midir acaba ya? Bakayım bir. L V oluyor Rivaldo. Boş ver, lazım değil. Sattım gitti. Bunlar da güzel çıktı. Hocam ne bu? Cantona. Bende var bu zaten. Lazım değil. İnşallah Forlan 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 çıkmadı ya. Hocam bir Zidane çıksın var ya.
Arkadaşlar bu da e, şey, şimdi Zidane'ı almaya çalışacağım. Bakın on e, şey beş on beş kere bunlardan açıyorum. Brezilya'dan kim geldi? Kaka Leita. Kaka geliyor. Ama can siliyorum arkadaşlar. Bende Kaka var çünkü. Bakalım kim geldi? Blend. Sattım. Bakalım kim geldi? Portugal doksan iki ve Osabeoy mi? Neyse artık. Oy, Cruyff. Cruyff geldi. Ben bunu tabi tutarım abi. Cruyff geldi resmen. beş mi açayım? Ne kadar? Param bitene kadar açayım arkadaşlar. Az param kaldı. Bir kere daha açacağım. Bu son. Bakalım hocam güzel bir şey var. doksan ve Xavi. Dünyanın en güzel pas atıcı. Arkadaşlar dur bir kadroma bakayım ben bir. Şimdi bakın şimdi ben kimi çektim? Bunu çektim. Mesela Boy'u çektim. Yanında Cruyff'ı çektim. Şimdi bak bu Cruyff Stürmer oluyor. Cam da oluyor ama bende C F yok. Ne yapayım? Kalsın ya. Süs olarak. Şimdi Esaboy kaç Stürmer oluyor? C F yok. Ama keşke bende C F olsaydı, bir bakayım bir. My card. My cards. Ben aslında şu şeyimi mi değiştirsem mi? Bakın burada çok ileri daha var. Bakın böyle var. Şöyle. Bak bu nasıl oldu? Vallahi bu çok kötü oldu. C ha böyle oluyor C F. Tamam. Buraya ne lazım? C D M lazım. Bu çöpe gidiyor o zaman. C D M, C D M. O zaman ben buraya bir C D M alırım öyle bir oyuncu. Buraya da tam Cruyff'ı yapacağım. Cruyff. Ben Cruyff'ı ben Cruyff'ı seçtim oraya arkadaşlar. Şimdi şimdi buraya dur neresi? Ee, Transfermarkt Cards My Club. Ne yapacaktım? Transfer Market Cards. Uf, arkadaşlar De Bruyne çok para. Şimdi dur bir, ben ne yapacaktım? C D M. Of. <gasps> Bende Casemiro vardı.
Dur bir. Bende olması lazım. Bak orada. Ama şu M gitse ya. Keşke yapmasaydım o M'i. Şöyle şöyle olmuyor. Ok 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 ok. Pex, My Club. Niye olmuyor hocam? Vallahi bir çakacağım ağzına. C D M. Yok olmuyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bir tane param yetmez ama param yetmez. Bir kimi satsam şu Esebo'yu satmak istiyorum. Ya da boş verin arkadaşlar. Takım böyle gözüküyor şu an. Bence daha iyi oldu derim. <gasps> Roberto Carlos içinde yok mu lan takımın? My Club. Squad Doch var. Şuraya ben güzel bir oyuncu alırım. Arkadaşlar lütfen like ve abone. Beni seviyorsanız. Sizin için çok para harcadım. Ama arkadaşlar güzellerini de çektik. Sizi çok seviyorum. Pro Aileye katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.